Faruk tüm gün içerik tüketiyor. Dışarıda yürürken müzik dinliyor. Boş zamanlarını sürekli kendisini eğlendirerek geçiriyor. Arkadaşlarıyla sadece başka insanların deneyimleri, oyunlar ve diziler üzerinden muhabbet ediyor. Faruk'un kaçırdığı bir hayat var. Ancak o bunun farkında bile değil.
Dizi, film, video izlerken telefon sürekli elinde. Instagram'da geziyorsun, Twitter'da geziyorsun ama sürekli kaydırıyorsun. Ya da sırf bildirim gelmiş mi diye kontrol etmek için uygulama uygulama geziyorsun ve bunu bir günde defalarca kez tekrarlıyorsun. Az önce söylediklerimden herhangi birisi senin durumunla uyuşuyorsa yalnız değilsin. Ben de bir zamanlar bunları yaşıyordum. Ama bu videodan sonra senin bu bağımlılıklarını bitiriyoruz. Geçen gün arkadaşlarımla buluştuk, içeceklerimizi aldık, çimlere oturduk. Gayet güzel bir şekilde muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Ama bir yerden sonra şunu fark ettim. Bir arkadaşım konuşma onu muhtemelen çok sarmadığı için telefonunu aldı ve kaydırmaya başladı. Instagram'da bildiğin kaydırıyordu ve arada sırada oraya bakıp gülüyordu. Bildiğin konuşmadan tamamen kopmuş. Kendi hayatını izole olmuş şekilde yaşıyordu o sırada. O an ona bakıp sinirlenmedim. O an ona bakıp ulan işte biz burada konuşuyorken nasıl da kendi kendine telefonuyla vakit geçiriyor demedim. Çünkü ben de bu çocuktan zamanında çok farklı değildim. Küçük Furkan belki eline telefon alıp arkadaşlarıylayken takılmıyordu ama en azından dizi izlerken, YouTube'dan video izlerken sürekli elimde telefon ve o telefonlarda da mobil oyunlar açıktı. Ama yine de sıkılıyordum. Evde kendi kendime dolaşırdım, yürürdüm sağa sola ve sürekli arka planda bir ses olurdu. Sürekli bir video izlerdim. Tuvaletteyken, dişlerimi fırçalıyorken, oturmuşum yemek yiyorken her zaman. Peki neden bu kadar bağımlıydım? Şunu anlamanı istiyorum. Senin karşına çıkan hiçbir video, senin ana sayfana çıkan hiçbir video rastgele değil. Bu büyük sosyal medya şirketlerinin arkasında deli dehşet yapay zekalar var. Ve bu yapay zeka senin muhtemelen her şeyini biliyor. Annenin babanın kızlık soyu her şeyine kadar ve muhtemelen seni senden daha iyi tanıyor. Senin bir video izlerken ne kadar süre kaldığın, yorumlar kısmında ne kadar süre geçirdiğin, o kişinin video izledikten sonra kanalına girip girmediğin ya da girdiysen başka video izleyip her şeyini kontrol ediyor bu şirketler. Ve her bir adımından sonra atıyorum Reels izlerken kaydırıyorsun ya, gelecek o videoyu bu yapay zeka hesaplıyor. Oradaki kategorilere göre senin karşına bir videoyu koyuyor. Hatta ana sayfana bu video düştüyse ya da daha önceki bir videom senin ana sayfana düştüyse bu da algoritmadan kaynaklı. Bu da aslında bir yapay zekanın sonucu. Ama ekstra olarak kaydırmalı videolarda şöyle bir olay var. Senin kaydırmayı sevmenin sebebi dopamin. Bunu ilk defa duymuyor olabilirsin ama farklı bir açıdan bakacağız şimdi. Ben senin her videoda aldığın keyiften, her videoda aldığın hazdan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey, sen oturup mesela kaydırıyorsun ya, karşına çıplak bir vücut çıkıyor. Kadın erkek çok da umurumda değil. Sen bunu görüyorsun ya da bu tarz bir şey çıkmıyorsa karşına seni o an dopamin seviyelerini yükseltecek bir şey çıkıyor. Seni heyecanlandıracak bir şey. Atıyorum dağdan atlayan birisi ya da neyden hoşlanıyorsan artık. Yani sen 3-5 videoda bir, 5-10 videoda bir ya da 20 videoda bir bu tarz bir videoyla tekrar o dopamin yükselişiyle karşılaşmak için kaydırıyorsun. İçten içe bunun farkında olsan da olmasan da. Yine kaydırıyorsun. Belki tamam kaydırmak hoşuna gidiyordur, videolar hoşuna gidiyordur. Ama arada sırada karşına çıkan o seni fazlasıyla uyaran içerikler senin biraz daha fazla onlar için arayışta bulunmanı sağlıyor. Belki karşına o kadar seni uyaracak şeyler çıkmasa çok daha hızlı bir şekilde sıkılacaksın ama o dopamin yükselişin var ya, onu tekrardan arıyorsun. Bir kere yükseldi, sonra yavaş yavaş yükseliyor. Tekrardan sen bunu arıyorsun.
Seni bununla kandırıyorlar. Sadece bu videolar eğlenceli, bu videolar senin dikkatini çekiyor olayı değil. Arkada çok daha fazlası var. İnsan psikolojisini sonuna kadar kullanıyorlar. Senin o videoları aramanı, zaten dopamin aslında budur. Mutlu olmanı evet hazzı sağlar ama dopamin motivasyon hormonudur. Yani sen dopamine maruz kaldığın zaman, mesela yemek yiyeceğin zaman acıkmışsındır. Yemek yeme isteği vardır içinde. Sen yemeğe yaklaştıkça o dopamin gitgide artar. Çünkü daha da çok yaklaşmışsın, artık o yemeği yemen lazım. Ama sonra yemeği yediğin anda biter. Çünkü artık hedefine ulaştın. Yemeği yiyorsun. Dopamin de bu şekilde kötüye kullanıyorlar. Senin karşına arada bir seni uyarıcı bir şey çıkartıyor. Çok uyarıcı bir şey çıkartıyor ve tekrardan bunun arayışında olmanı sağlıyor. Bunun yanına fear of missing out, FOMO. Yani kaçırma korkusu. Eklendiği zaman gerçekten sıkıntı durumlar çıkıyor ki bu da şu. Sen Twitter'a ya da Instagram'a ya da Snapchat'e girdiğin zaman sürekli olarak gündemden ya da etrafındaki insanların hayatından haberdar bir şekilde yaşıyorsun. Ve senin beynin bu insanlar gerçekten hayattalar mı? Yani senin yanındaki arkadaşların mı yoksa bunları internette mi görüyorsun bilmiyor. Çünkü senin beynine göre hala savanada yaşıyoruz. Hala avcı toplayıcıyız. Daha tarım devrimine bile geçmedik. Ve beynin senin bu internet olayının farkında olmadığı için o gördüğü insanları, o hikayeleri, o Twitter'daki yazıları, o yazıları söyleyenleri gerçek zannediyor. Ve günün sonunda diyorsun ki aa ne kadar güzel, benim bir sürü arkadaşım var. Çok mutluyum. Ama sen bu uygulamalara bir süre girmediğin zaman diyorsun ki ha arkadaşlarım nerede? Ne yapıyorlar? Merak ediyorsun. Ama aslında onların hepsi sahte. Sadece beynin bunun farkında değil. Senin beynine göre atıyorum 700 tane takip ettiğin insan varsa Instagram'da bu 700 kişi de story attığını varsayalım, hikaye paylaştığını varsayalım. Bu 700 kişinin hayatından da haberdarsın. Yani 700 tane arkadaşın var aslında. Onlardan uzaklaştıkça, nasıl bir arkadaşın uzaklaştığın zaman canın sıkılır. Beynin de üzülüyor. Çünkü ona daha fazla oksitosin lazım. Oksitosin de arkadaşlarına zaman geçirdiğin zaman vücudunun salgıladığı hormondur. Sen arkadaşlarından uzak kalıyorsun. Vücudunda oksitosin daha az salgılanıyor. Oksitosin daha az salgılanınca da bu sefer daha fazlasını istiyorsun. Arkadaş lazım çünkü. Toplumsal bağ lazım. Bu seni toplum tarafından kabul edilmiş olarak hissettirir. Daha fazla arkadaş demek. Bunlar olmayınca vücudun bir anda alarm veriyor. Diyor ki hikaye lazım, tweet lazım, snap lazım. Gitgide daha da bağımlı oluyorsun. Bu sadece senin oksitosin seviyelerine alakalı değil, aynı zamanda amigdalanla da alakalı. Amigdala da bizim sosyal ortamlardaki pozisyonumuzu belirleyen kısımdır. Ve sosyal medya uygulamaları sürekli seni uyardıkça artık gitgide amigdalan daha da büyür. Ve bunun sonucunda daha mutsuz bir sen ve daha büyük bir amigdala. Sosyal medyada içerik tüketmek odaklanma süreni düşürüyor. İnsanların sahte hayatlarını izliyorsun. Günün sonunda daha depresifsin, daha yorgunsun, daha üzgünsün ama sadece bu kadar mı? Değil. Beğeni almak hoş bir şeydir. Sonuçta etraftaki insanların seni beğendiğini gösterir ve demek ki bazı şeyleri doğru yapıyorsun. Güzel. Ama bunu cinselliğe vardırmak, bunu teşhirciliğe vardırmak artık farklı bir boyut katar. Reklamlarda, müzik kliplerinde belki bunu zaten 10 yıldır, 20 yıldır görüyoruz. Sürekli çıplak kadınlar, sürekli kısacık şort giymiş kadınlar ve bu sürekli gözümüze sokuluyor. Eskiden bu tarz bir yerde rol almak için bir ajansla vesaire konuşman gerekirdi ama bu günümüzde çok daha kolay. Artık bunu cebinden çıkardığın bir telefonla çok rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Sosyal medyadan yağan beğeniler, yorumlar ve paylaşımlar insanları artık daha da ekstrem olmaya itiyor.
Çünkü eğer ben şu anda bunu yaparak 100 beğeni alıyorsam belki şunu yaparak 1000 beğeni alırım. Ve bu kadınlar tarafından daha çok gözlemleniyor. Çünkü erkek vücuduna olan taleptense kadın vücuduna olan talep çok daha yüksek. Ve ne kadar fazla kadın bu yola başvurursa başvursun asla bitmiyor. Bu yüzden özellikle kadınlar daha çok soyunmaya başlıyor ve erkekler de bu durumdan oldukça memnun. Ama burada göz ardı edilen bir durum var ve açıkçası birazcık sıkıntılı. Toplum aşırı cinselleşiyor. Özellikle artık son yıllarda artan bu kadınların OnlyFans kullanımı, çünkü cinselliğe çok büyük bir talep var ve para sonsuz. Bunun yanında 13-14 yaşındaki kızların burnuna ve yanaklarına allık sürmeden dışarıya çıkmaması. Çünkü bunu TikTok'ta görüyorlar ve ablaları böyle yapıyor. Ki bir kadının yüzündeki kırmızılık, o yüzündeki pembelik o kadının doğurganlığını ve aynı zamanda sağlığını temsil eder. Yani dışarıdaki insanlara, özellikle erkeklere böyle bir sinyal verir. Ama o 13-14 yaşındaki kızlar bunun farkında değil. Belki diyorlar ki evet bu kadın bunu yapıyor ve çok güzel gözüküyor. Ben de öyle gözükmeliyim. Sağdan soldan özellikle TikTok'ta bunu görüyor. Çünkü oradaki kadınların çoğu böyle makyaj yapıyor. Ancak sosyal medya platformları daha doğum yapmasına, cinsel birlikteliğe girmesine izin verilmeyen, illegal olarak bakılan kanunların altında bile gençleri maalesef bu tarz yollara sürüklüyor. Ben makyaj yapılmasının çok sağlıksız bir şey olduğunu söylemiyorum ama küçük kız çocuklarının daha neden bu şekilde makyaj yaptığını bilmemesine rağmen bu şekilde makyaj yapmasını, onlara örnek teşkil etmesi gerekmeyen insanların, örnek teşkil etmemesi gereken insanların bu şekilde örnek teşkil etmesi benim canımı sıkıyor. Ki son yıllarda fark etmişsindir. Gerçekten küçük yaşlardaki kızlar eskisinden farklı şekilde makyaj yapıyorlar. Özellikle şu allık muhabbeti. Bir tek ben mi bu kadar derin düşünüyorum? Bir tek benim mi canımı sıkıyor bilmiyorum ama hoş değil. Cinsellik bir toplumda normalleştikçe evli olmayan insanlar arasındaki cinsel birliktelik de artar doğal olarak. Ve bu açıkçası sıkıntılı bir durum. Bu konu karşısında yani insanlar birlikte olsun ne farkı var ki? Bana ne bundan diyebilirsin. Ki hemen sana açıklayayım. Gündelik ilişkilerin artması demek toplumun çökmesi demektir. Gerçekten buraya kadar varabiliyor. Çünkü erkekler çok daha rahat bir şekilde kadınlarla birlikte olabiliyor. Çünkü kimse evlenmek zorunda değil birlikte olmak için. Kimse tarafından bu ayıplanmıyor ve isteyen insan istediği kişiyle beraber olabiliyor. Artık demek oluyor ki bu bir kadın hamile kalabilir eğer çocuk yapılmak isteniyorsa ve bu kadın çocuğunu büyütürken bir babaya ihtiyaç duyacak ama o babanın orada bulunmasına gerek yok. Kadın da bunu zaten beklemiyor. Çünkü herkes herkesle beraber olabilir değil mi? Ama sen bir memeli hayvansın günün sonunda ve insansın. O kadının 9 ay boyunca o çocuğu taşıması artı 10-15 yıl boyunca artık o çocuk kendi bacaklarının üstünde durana kadar büyütmesi gerekiyor. Yani sağlıklı bir psikoloji ve sağlıklı bir hayat için iki adet ebeveyn lazım. Bir tanesinin orada durmasına gerek yoksa, hatta annenin bile o çocuğu doğurduktan sonra orada durmasına gerek yok. Bu çocuk nasıl büyüyecek? Ya da diyelim ki belli kanunlar var. Çocuklar doğduğu zaman artık anne ile baba birlikte durmak zorunda olsun. Bir erkek neden bunu kendine yapmak istesin ki? Sonuçta evlenmediği, çocuk yapmadığı takdirde dışarıda istediği kadar kadınla beraber olabiliyor. Çünkü cinsellik artık normal.
Evlenmeyecek tabii ki. Bir toplumu çürütmek, cinselliği normalleştirmek kadar kolay. Bir de şunu düşünmek istiyorum. Eskiden erkekler bir kadın gördüğü zaman ya da atıyorum bir klipte en ufak bir dekolte göründüğü zaman, bundan 10 yıl 20 yıl öncesinden bahsediyorum. Herkes şey olurdu, oha falan olurdu yani erkekler, oha kadına bak vesaire. İşte en ufak bir şort giydiği zaman güzel bir kadın gördüklerinde. Ama şu anda durum bu değil. Herkese normal geliyor artık bu. Bikinili bir kadını bir klipte gördüğün zaman bile o kadar şaşırmıyorsun. Ki eskiden bunlar çok ekstrem örneklerdi. Genelde kısa şortlu kadınlar vesaire olurdu. Dans ederlerdi küçük küçük. Şu an çıplaklık sadece mahrem yerlerin, o da minimal bir şekilde kapatılmasından ibaret. Bunu daha iyi anlayabilmen için şöyle ekstrem bir örnek vereyim. Çok daha kolay anlaşılıyor. Bir dünya düşün ve o dünyada herkes çıplak gezsin. Herkes. Normal olan bu. Kimse bir yerini kapatmıyor. Kimse yaprak bile koymuyor. Ve bir tane kadın olduğunu düşün. Ya da bir erkek. Kadın bikiniyle, erkek de şortla dolaşsın. Kimse bu insanlara dönüp bakıp oha ya gerçekten de şu anda çok etkilendim, inanılmaz beni uyardı şu anda, bu insan çok hoş demiyor. Demez. Çünkü zaten normal olan şey ondan daha açığı. Herkes buna alışmış. Bize mesela şu anda normal gelmeyen, sokakta sadece şortla yürüyen, üstünde hiçbir şey olmayan bir adam görsen ya da bikiniyle yürüyen bir kadın görsen şehrin içinde. Dersin ki bu ne? Tamam belki plajda çok fazla dikkatini çekmeyebilir de şehrin içinde görsen dersin ki abi bunun burada ne işi var, böyle mi giyinir? Ama orada bunun normal olduğunu düşünürsen insanlara bu şaşırtıcı gelmez. Ve bu da aslında erkeklerin etkilenme ihtimalini azaltıyor. Kadınları daha da uçta olmaya yöneltiyor. Çünkü artık dikkat çekemiyorlar. Ve sonuç olarak her gün gün geçtikçe daha da çok çıplaklaşan, daha da çok açılan bir dünyayla karşı karşıya kalıyoruz. Ya da açılmaya zorlanan mı demeliyim. Bir uygulama geliştir. İçini çıplaklık ve düşük kalite içeriklerle doldur. Sonra kendi ülkende bir anlaşma yapıyor gibi davran. Kendi ülken dışındaki herkese bu ucuz içerikleri göster ve şirketin başındaki CEO'yu da bir kukla gibi kullan. Bunun üzerine yazılmış bir kitap var. Görünüşe göre Çin hükümeti kendi atalarının eserlerini sıkı sıkıya takip ediyor. Çünkü bundan TikTok'un çıkmasından 2000 yıl öncesinde o zamanlarda çıkan bir kitap var. Savaş Sanatı. Zamanında Sun Tzu şu anda Çin hükümetinin uyguladığı stratejiyi bir devletin içten içe nasıl çürüyebileceğini, casusların nasıl kullanılabileceğini kitabında belirtiyor. Kendi kitabında yazdıkları tabii ki de sosyal medya ile anlatılmıyor çünkü 2000 yıl öncesinden bahsediyoruz ama içeride yazılan taktiği okuduğun zaman aslında günümüzde ne kadar da örtüştüğünü anlıyorsun. Evet, TikTok bunu yaptı. ByteDance adlı şirket Çin hükümetiyle yaptığı anlaşma gereği Çin'deki TikTok ile dünyaya gösterilen TikTok arasında çok büyük fark var. Çin'de yaşayan insanlara daha çok eğitici içerikler gösterilirken dünyanın geri kalanına, çocuklara, hatta yetişkin insanlara bile olumsuz örnek temsil edebilecek içerikler gösteriliyor ve bu durum kimsenin umurunda değil. Yani onlar daha çok eğitime, pozitif şeylere yönlendirilirken bizlerse daha çok saçmalıklara, soytarılıklara ve çıplaklığa maruz kalıyoruz.
In their version of TikTok, if you're under 14 years old, They show you science experiments you can do at home, museum exhibits, patriotism videos, and educational videos. And they also limit it to only 40 minutes per day. Now, they don't ship that version of TikTok to the rest of the world. So it's almost like they recognize that technology is influencing kids' development, and they make their domestic version a spinach version of TikTok, while they ship the opium version to the rest of the world. There's a survey of preteens in the US and China asking what is the most aspirational career that you want to have. And the US, the number one was influencer.
Social media influencer.
And in China, the number one was astronaut. Again, you allow those two societies to play out for a few generations, I can tell you what your world is going to look like.
Bildiğin senin zamanını çalıyorlar, seni aptallaştırıyorlar, senin içindeki o insani dürtüleri kullanıyorlar, o hayvani dürtüleri kullanıyorlar. Ve sense bu çok sevdiğin uygulamaya geceleri yatıp 2-3 tane kaydırmadan, bakmadan yatamıyorsun. Ve kim bilir belki bir gün sayfa 19'dan da bahsedeceğimiz günlerde gelir. Az önce anlattıklarım maalesef plansız şeyler değil. Yani işte biz bir uygulama geliştirdik, çok tatlı amaçlarımız vardı ama sonradan kötü yerlere evrildi çünkü insanlar böyle değil. İlk başta tatlı amaçları olsa bile, en azından Facebook'tan bahsediyorum. Günümüzde artık böyle bir amaca hizmet etmiyorlar. Ki TikTok en başından beri hizmet etmiyordu. Ama şu anda hiçbiri hizmet etmiyor. Hiçbiri. Günde belki 200 defa, 250 defa bakıştığın, açtığın bu uygulamalar seni farkında olmadan içten içe fethediyor. Yıl zaten olmuş 2024. Bu uygulamaların sana kötü şeyler gösterdiğini, senin zamanını çaldığını, odak süreni azalttığını biliyorsun. Ama bunlar yetmez. Senin bu uygulamalar tarafından nasıl alçakça kontrol edildiğini, nasıl manipülasyonlara uğradığını da biliyor olman lazım. Yoksa işte ben sana bırak dediğim zaman ya da bırakman için birkaç tane tavsiye verdiğim zaman sen bu etkileri yavaşça anlaşılan şeylere maruz kalsan bile, yani odak sürenin düşmesi gibi, sonuçta bir günde düşmüyor. Sen bunu çok da fark etmiyorsun. 2 yıl sonra bir bakmışsın bir kitap bile açıp okuyamıyorsun. Bunlarla olacak işler değil bunlar. Benim senin yüzüne bu iğrençlikleri, bu pislikleri vurmam gerekiyor ki günün sonunda sana vereceğim tavsiyeleri daha çok ciddiye al. İlk önce telefonunu siyah beyaz yapacaksın. Çünkü eğer sen de sürekli telefonunu eline alıp kaydırıp kaydırıp sonra ulan ben niye bunu kaydırıyorum diyorsan ya da uygulamadan uygulamaya bilinçsiz bir şekilde geçip sadece bildirim var mı yok mu diye bakmaya giriyorsan siyah beyaz seni bundan alıkoyuyor. Çünkü siyah beyaz telefon olduğu zaman artık Reels'larda kaydırırken o canlı renkleri göremiyorsun. Her şey siyah beyaz gri tonlarında. Bu sayede o uygulama seni kendine daha çok bağlayamıyor. Bir sonraki Reels'ı kaydırmak istediğin zaman daha az istekli oluyorsun. Ya da uygulama uygulama gezerken ekranı o kadar iğrenç gözüküyor ki. Çünkü siyah beyaz telefon, hiçbir renk yok. Diyorsun ki ulan ben buna bakmasam da daha iyi olur. Yani gözüm şu anda acıdı yani. Gerçekten bakmak istemiyorum oluyorsun. O yüzden hem telefon süreni azaltmanda hem de sosyal medya bağımlılığından kurtulmanda gerçekten siyah beyaz ekran büyük bir önem taşıyor. Bunun gücünü hafife alma. En azından 1-2 gün boyunca dene. Tekrardan zaten bunu geride çevirebiliyorsun. Kalıcı bir şey değil sonuçta. Beğenmezsen ya da beğenmezsen demeyeyim, zaten beğenmeyeceksin.
İşe yaramazsa geri çevirirsin. Ama işe yarayacağını garantisini veriyorum çünkü defalarca kez. Sosyal medya bağımlılığım ne zaman yeniden nüksediyormuş gibi hissettiğim zaman bunu uyguluyorum ve deli gibi de işe yarıyor. Arkadaşlarım hatta bana şey diyordu. Oğlum niye siyah beyaz? Açıklıyorum. Sonra bir hafta sonra tekrar renkleri açıyorum. Tekrardan siyah beyaz yaparsam tekrardan aynı soruyu soruyorlardı. Oğlum niye yine siyah beyaz falan filan. Açıklıyorum ben de. Bu bağımlılıklardan sonsuza kadar kurtulamayabilirsin ama önünü bir kez aldığın zaman eskisi kadar kötü olmaz. Yine belki seni rahatsız edecek noktalar olacaktır. Yine belki bir saat yerine 1,5 saat giriyorsundur telefonla. Ama o 1,5 saatten bir saate çekmek için hala elinde, hala cebinde bu silahlar bulunuyor olacak. Sen de bu bilgiler bulunuyor olacak. Bunları istediğin kadar kullanabileceksin. İkinci maddemiz duvar kağıdını kullanmak. Ben bunu çok yeni keşfettim ve inanılmaz işe yarıyor açıkçası. Ben bildiğim duvar kağıdında uygulamaların arasında bir şekilde o kendime uygun bulduğum boşlukta bir yazı oluyor. Daha sonra telefonun kilit ekranında ya da ana sayfasında ne zaman olursa olsun o yazıyı görürüm. Atıyorum işte belli bir saat vermişsindir kendine. Atıyorum 3 ile 3.30 arası, 3 ile 3.15 arası. Sosyal medya kullanabilirsin. Okey. Saat 3 ile 3.30 arasında kullanıyorsun. Bunu gördükçe de ne zaman sosyal medyaya girecekse elin artık gitmiyor. Şey düşünmeni istemiyorum işte. Benim arkadaşlarım görür, sevgilim görür, etraftaki insanlar görür, otobüsteki insanlar görür. İşte ne düşünürler acaba çünkü duvar kağıdında böyle bir yazı var. Sana ne oğlum? Sana ne? Bunlar seni ilgilendirmiyor. 5 dakika sonra görmeyeceğin insan seni ilgilendirmiyor. Arkadaşlarının sana söyleyecekleri, kendi bağımlılığını yenmek için yaptığın bir adımda sana destek olmayacak hiçbir insanın düşüncesi seni ilgilendirmiyor. Benim arkadaşımın telefonunda böyle bir yazı görsem ve dese ki işte bağımlılığım vardı onu yenmek için uğraşıyorum. Helal lan sana derim. Sırtına da iki tane pıt pıt vururum. Çünkü gerçekten helal olsun çünkü bir şeyler için çabalıyor. Kendi kendine bir çözüm bulmuş ve bu çözümü uyguluyor. Bu cesaret ister. O yüzden bu yazıları koymaktan çekinme. Benim çok işime yaradı. O yazıyı oraya koy. Bilinçsiz bir şekilde kaydırmaktan seni engellesin. Uygulama uygulama gezerken sen o aradaki yazıyı gör. Ve de ki benim şu anda bununla ne işim var? İşin falan yok. Özellikle çalışmalar yaparken, özellikle bir şey üzerine çalışırken telefonun odada bulunması, her an elinin ona gidebileceği, aa işte bir mail gelmiş mi, bir mesaj gelmiş mi, bir bildirim gelmiş mi? Hep bunlarla aklın dolu oluyor. O telefon seninle aynı odada olsa bile görüş mesafesinde olduğunu varsayalım. Sen o telefonun o odada olduğundan haberdarsın. Bu bile senin verimini azaltıyor. Sen verimini azaltmadığını düşünsen bile. Özellikle çalışırken ya da telefonuna bakmaman gerektiği zamanlarda telefonunu al başka bir odaya koy. Ben de aynı taktiği uyguluyorum ama mesela benim telefonumun sesi açık oluyor. Şimdi telefonun sesi açıkken nasıl o zaman odaklanabiliyorsun diyebilirsin. Şöyle odaklanıyorum. Benim tüm bildirimlerim kapalı. Sadece favorilerimde eklediğim annem, babam ve bir tane arkadaşım. Yakın arkadaşım. Onun bildirimleri açık. Yani sadece bu üç kişiden birisi beni ararsa telefonun sesi gelecek. Yoksa mail gelmiş, yok uygulamadan bildirimi gelmiş. Bunların hiçbiri yok. Sadece önemli bir arama olduğunu tahmin ettiğim ya da önemli, hayatımda önem verdiğim insanların aramalarını ben duyacağım. Bu şekilde olduğu için ben o telefonu başka bir odaya koyuyorum. Sesini de sonuna kadar açıyorum. Sonuçta bir arama gelirse önemli olacak. Ve çok rahat bir şekilde işime odaklanıyorum. Eğer sen bildirimlerini kapatmak istemiyorsan ki bildirimlerini kapat. Ama yine de kapatmak istemediğini varsayalım. O zaman telefonu tamamen sessiz al. Ya da uçak moduna al. Nasıl rahat edeceksen. Aşağı yukarı aynı kapıya çıkıyor. Ve bunun sonucu senin ne elin telefonla arada sırada gidecek ne de aklın orada kalacak. Telefonu odadan çıkarmak çok basit. 10-15 saniyeni alan, üşenmeni gerektirmeyen, çünkü gerçekten çok kısa sürüyor. Girip bırakıyorsun, geri geliyorsun. Ve gerçekten de kesin sonuç. Anında sonuç veren bir yöntem. Ana sayfana, en çok telefonunu kullandığın sayfana Bir tane ekran günlük kullanım süresini gösteren bir widget ekle. iPhone kullanıyor olabilirsin, Samsung kullanıyor olabilirsin, farklı markalar kullanıyor olabilirsin. Hepsinde bu uygulama var. Hepsinde bu özellik var diyeyim. Bunu ana sayfana koyduğun zaman orada senin gün içinde kaç saat geçirdiğini gördüğün zaman sen bu widget'ı ana sayfana eklediğin zaman artık şunu görüyorsun. Atıyorum saat daha öğlen 12'dir ama 3 saattir telefonunu kullanıyorsundur. Orada bir ulan ben artık telefonumu kullanmayayım da bu 4-5 saati görmesin ya da 6-7 saati görmesin yatana kadar. Kötü hissediyorsun. Telefonunu gördüğün zaman o kadar yüksek saatte diyorsun ben bunu bir bırakayım. Ya ben en azından öyle diyordum. Şu an hala var. Bazen ben de insanım. 6-7 saati gördüğü oluyor telefon. Ama bunun sonucunda ertesi gün onu o kadar düşük tutuyorum ki yarım saat, bir saat gibi. Onu ben bir şekilde dengeliyorum ya da diğer günler çok daha istikrarlı olmaya çalışıyorum. Eğer benim ana ekranımda o widget kullanılmasa, eğer ben ekran kullanma süremi görmesem belki de diyeceğim ki tamam ben bugün fazla telefon kullandım ama yarın azaltırım. Ama ne kadar fazla kullandım bilmiyorum. Belki düşündüğümden çok daha fazla kullanmışımdır. Bu sefer belki yarın da yarım saate bir saate çekmeyeceğim. Belki 3-4 saate çekeceğim. Ama bunun farkında olmayacaksın. En azından ben değilim. Bu yüzden ekranına günlük ne kadar telefon kullandığını sana göstermesi için bir ekran süresi gösterici bir widget kullanman gerçekten çok önemli. Ben şimdiye kadar kullandım ve her zaman da verimini aldım. Tamam şimdi güzel, sosyal medyayı bıraktık. Telefonda daha az zaman geçiriyoruz ama senin bunu kalıcı bir şekilde ya da en azından uzun vadeli bir şekilde uygulayabilmen için bu sosyal medya kullandığın zamanın yerine başka bir şey koymamız gerekiyor. Orada da kitaplar devreye giriyor. Belki sana şu anda bu konu sıkıcı gelebilir. Ulan işte yine mi kitaplar falan filan. Evet, çünkü sadece bu bilim kitapları olmak zorunda değil. Aynı zamanda bir roman da alabilirsin. İstediğin konuda, istediğin fantastiklikte bir roman alıp onu da okuyabilirsin ve sosyal medyayla aşağı yukarı benzer bir eğlenceye sahip olacaksın. Tamam, belki de her parmağını kaydırdığında yeni bir içerikle karşılaşmayacaksın. Ama her sayfayı çevirdiğinde en azından daha önce okumakta olduğun, en azından daha önce zamanını ayırdığın bir konunun devamını öğrenme şansı yakalayacaksın. Ve kitap okuma alışkanlığı üzerine de gerçekten detaylı videolarım var kanalda. Onları da inceleyebilirsin. Kitaplar bence burada gerçekten hayat kurtarıcı bir noktada. Çünkü gerçekten sosyal medyanın yerine koyabileceğin en büyük araçlar. Ve bunun yanında seni eğitiyor da. Yani bilmiyorum daha ne istiyorsun ama bence bayağı iyi bir takas. Bu videoyu sonuna kadar izledin. Öncelikle seni tebrik ederim. Bunun yerine gidip bir Mr. Beast videosu ya da video yüklüyor olsaydı Enes Batur videosu izleyebilirdin. Ama izlemiyorsun. O yüzden seni tebrik ederim. Bu videoyu sonuna kadar odaklanarak izlediğini de düşünmek istiyorum. En azından sosyal medya bağımlılığından kurtulmak gibi bir videoda umarım eline telefon alıp izlememişsindir. Yani umarım yapmamışsındır böyle bir şey. Ama her ne şekilde izlediysen bu videoyu izle. Benim bu videodan anlattıklarımı anlamadığın ya da sana anlattıklarımı hayatında uygulamadığın sürece bu videonun ne Enes Batur videosundan ne de Mr. Beast videosundan hiçbir farkı yok. Yani bildiğin eğlence amaçlı bir video oluyor. Sonuçta ben sana burada bir bilgi aktarmaya çalışıyorum ama sen bu videodaki bilgiyi almak yerine işte oley ben kişisel gelişim videosu izliyorum, dandik video izlemiyorum diyerek kendini kandırıyorsun. Çünkü buradaki maddeleri uygulamak yerine sadece video izlemişsin. Yani zamanı bildiğin boş harcamışsın, çöpe atmışsın. O yüzden senden bir ricam var.
Bu videoyu kapattıktan sonra sana bu söylediklerimi iyice bir düşün. Anlattıklarımı, TikTok'la alakalı anlattıklarımı, seni nasıl bağımlı ettiklerini, bunları bir düşün. Üzerine gerçekten bir kafa yor. Ve sonrasında sana verdiğim 5 tane maddeyi hangilerini hayatımda kullanabilirim, hangilerini kullansam güzel olur tarzı bir şekilde incele. Ve bazılarını hayatına koy. Hepsini hayatına koyarsan, hepsini kullanırsan daha iyi. Ama en azından birkaç tanesini kullan. Minimum birkaç tanesini. Yoksa bu videonun gerçekten hiçbir değeri yok. Ya ben burada oturup konuştum. Sen bu videoyu bu kadar izledin, bu kadar zamanlı yatırdın ama bir hiç üzerine. Telefonunu alıp 5 dakikalığına siyah beyaz yapıp ondan sonra eskisi gibi kullanmaya devam etmenden bahsetmiyorum. Kendini bu şekilde kandırma ya da eğer sen ekranına saat 3 ile 3.30 arası sosyal medyaya girebilirim, bunun için böyle bir zamanım var deyip gidip tüm gün giriyorsan bu da kendini kandırmak. Bu tarz uygulamalardan bahsetmiyorum. Kesinlikle bunlardan bahsetmiyorum. Sen onları hayatına koyup yine eskisi gibi devam ediyorsan hiçbir değişiklik yaratmamışızdır demek ki. Bunlar üzerine gerçekten çaba sarf etmenden bahsediyorum. Ciddi ciddi anlattıklarımı al, hayatında uygula ve deneyimlemeye çalış. En kötü anında bile en iyi hamleni yap.